Selamlar dostlar, merhaba YouTube. Bugün sizlere Xiaomi Note on bir Pro hakkında çok güzel bir inceleme videosu hazırladım. Bu telefonu tam olarak yirmi gündür kullanıyorum ve bu telefon hakkında çok fazla tecrübeye sahip oldum dostlarım. Şimdi sizlere ben bu tecrübelerimi aktaracağım ve siz de eğer bu Xiaomi Note on bir Pro'yu alırsanız ne gibi şeylerle karşılaşacaksınız, kamera performansı, oyun performansı, ekran performansı neler olacak, bunlar hakkında detaylı bilgiye sahip olacaksınız. Ancak videoya geçmeden önce eğer hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi gelelim biz bu cihaza nasıl testler uygulayacağız. Bu cihazın kamerasını, bataryasını ve oyun performansını dibine kadar yaşayacağız. Siz de zaten bu videolar sayesinde her şeyi göreceksiniz. Ayrıca birazdan bahsedeceğim teknik özelliklere de değineceğim dostlar. Redmi Note on bir Pro altı nokta altmış yedi inç bin seksen iki bin dört yüz piksellik Full H D Plus bir ekranla karşımıza geliyor. Bu ekran üç yüz doksan beş P P I piksel yoğunluğuna ve yüz yirmi hertzlik ekran yenileme hızına sahip. Ekran yönünden başarılı bulduğum bir cihaz tabii ki fiyatına göre, çünkü yedi bin beş yüz T L'lik bir fiyatı var. Şu anda fiyatlar uçtu. Normalde bunun geçen sene Note on Pro'sunu üç bin beş yüz T L, dört bin T L civarlarından alabiliyorduk. Ancak şu anda ne yazık ki yedi bin beş yüz T L civarına alabiliyoruz. Her şeye gelen zamlar telefonlara da ne yazık ki etki etti dostlarım. Kamera olarak sadece teknik detaylara değinip geçeceğim çünkü videonun sonunda zaten detaylı bir kamera testi var. O bölümü izlediğiniz zaman bu telefonun kamerasıyla neler yapabilirsiniz, ne kadar yetenekli olduğunu, her şeyini görebilirsiniz. Bu cihazda tam dört adet kamera bulunuyor ve ana kameramız yüz sekiz megapiksel, sekiz megapiksellik bir geniş açı kameramız, iki megapiksellik bir makro kameramız ve son olarak da iki megapiksellik bir derinlik kameramız var. Dediğim gibi kameralarla ilgili testleri videonun sonuna ekledim. Oraya gidip kameralarla ilgili detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz dostlar. Gelelim işlemci tarafına. MediaTek'in sekiz çekirdekli Helio G doksan altı chipsetine sahip işlemcisi bu cihaza güç veriyor. Grafik işlemcisi konusunda da Mali'nin G elli yedisine başvurmuşlar. Oyun testlerinde zaten detaylı olarak bu cihaza yeterli mi göreceksiniz. Ayrıca benchmark skorlarını da şu an ekranda görüyorsunuz. Bu cihaz altı ve sekiz gigabaytlık RAM modellerine sahip ve altmış dört ve yüz yirmi sekiz gigabayt gibi depolama seçeneklerine de ulaşabiliyorsunuz dostlarım. Cihazda çift sim kart özelliği var ancak çift sim kartı kullandığınız zaman ne yazık ki hafıza kartını takamıyorsunuz. Yani ikinci sim kart yuvası hem hafıza kartı hem de sim kartı olarak çalışıyor. Güvenlik yönünde hem parmak izi hem de yüz tanıma özellikleri bulunuyor. Parmak izi gayet güzel ve stabil çalışıyor. Yüz tanıma da keza öyle, herhangi bir sıkıntı çıkartmadan karanlıkta da olsa rahat bir şekilde yüzünüzü tarayıp kendini açıyor. Bu cihazda beş bin miliamperlik bir batarya bulunuyor ve bu batarya altmış yedi wattlık hızlı şarj desteğini bizlere sunuyor. Ayrıca kutu içeriğinden altmış yedi wattlık hızlı şarj desteğine sahip bir adaptör de çıkıyor. Bu güzel bir haber. yirmi günlük deneyimlerim sonucunda da hem bu şarj aleti sayesinde hem de bataryanın beş bin miliamper olması sayesinde çok rahat bir günü, hatta bir buçuk günü bende çıkarttı. Tabii ki sizin de kullanımınıza bağlı olarak değişiyor. Ben sürekli sosyal medya kullanan birisi olarak, sürekli YouTube'a bakan birisi olarak bir günü rahatlıkla çıkarttığını söyleyebilirim. Hatta bir buçuk güne kadar da gidiyor dostlarım. Yeterince teknik detaya girdiğimizi düşünüyorum. Gelin şimdi bir oyun oynayalım. Oyun sırasındaki bataryasına, sıcaklık değerine ve performansına hep beraber bir bakalım. Evet dostlar, şimdi kamera açımızı değiştirdik ve artık oyun, sıcaklık, ısı ve batarya testlerimize geçebiliriz dostlarım. Şimdi ilk önce cihazımızın bir sıcaklığına bakmak istiyorum. Şu anda başlamadan önce bakınca Fahrenheit'taymış, doksan iki Fahrenheit diyor ama dereceye alalım. otuz üç nokta iki derece arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkasından da bir ölçelim. otuz üç nokta iki derece, otuz üç nokta bir derece. Biz bunu iki derece olarak bir alalım arkadaşlar. Şimdi ben daha öncesinde P U B G'yi başlatmıştım ancak üç dört gündür girmedim hiçbir şekilde. Şimdi sizlerle beraber tekrardan başlatalım. Toplamda on dakikalık bir oyun testimiz olacak. Bu oyun testi için de ben hemen bir sayaç başlatmak istiyorum arkadaşlar. Sayaç diyorum ve on dakikaya ayarladım, başlat dedim. Gerçi birazcık on dakika geçti ama idare edin dostlarım. Bu arada şarj durumuma bakmamışım. Şarj durumum yüzde otuz yedi dostlarım. Sıcaklığı da zaten beraber bakmıştık. Şimdi başlayalım. Oyunun sonunda da ne kadar ısındığını, ne kadar şarjımız gittiğini hep beraber görmüş olacağız. Bu arada ben oynamayı pek beceremeyen bir insanım. İdare edin dostlar. Buradaki amaç zaten sizlere bu telefonda oyun oynayabiliyor musunuz? Oyun oynarsanız nasıl F P S'ler alıyorsunuz? Bunları göstermek. Oyunun açılması birazcık geç sürüyor. Şu anda sekiz dakika elli sekiz saniyeye kadar geriledik. Hemen ayarlara girelim. Bir hassasiyetimize ve grafik kalitemize bir bakalım. Ee, grafik kalitemiz güzel. Hassasiyet kısmına geliyorum. Hassasiyetimiz de yüksek olarak ayarlı. Şu anda başlayabiliriz. Ben bu arada sesini birazcık açayım size. Sesleri de artık duyuyorsunuz. Bu arada cihazın hem altında hem de üst tarafında birer tane hoparlör bulunuyor.
I need a weapon.
Bu hoparlörler sayesinde düşmanın ne taraftan geldiğini daha rahat anlayabiliyorsunuz. Ancak şöyle bir durum var. Bu oyunu oynayacaksanız veya oyun oynayacaksanız buradaki üç buçuk milimlik kulaklık girişi sizin işinize daha çok yarayacaktır. Birçoğunuz biliyorum ki kulaklıkla oynuyorsunuz dostlar. Şimdi bir yere atlamak için devam ediyoruz. Şöyle herhangi bir yere ineceğim. Zaten önemli olan kasma donma var mı onu görmek. Ee, bir de arabaya bineriz. Bir araçla araç sürüşü yaptığımız zaman kasma donma var mı ona bakarız. Bu arada ekranımız yüz yirmi hertz ekran yenileme hızına sahip. Bu da demek oluyor ki ekranımız gayet akıcı bir şekilde bize düşmanları gösterecek. Bildiğiniz gibi bilgisayar monitörlerinde de F P S oranı çok önemlidir. Bu cihazlarda da F P S oranları çok önemli. Bildiğim kadarıyla P U B G doksan F P S'e kadar veriyor, e, P U B G Mobile ama tam ondan da emin değilim. Büyük ihtimal doksan F P S verecektir. Bu arada cihazın ekranı bence gayet yeterli. Hemen size şöyle göstereyim. Ekranımız en full'de. Ekran parlaklığımız ve gayet güzel bence. Bu arada renkli de. Ancak şöyle bir olay var. Cihaz ısındığı zaman bakın gördünüz mü, oradan arkamızdan mı önümüzden birisi vuruyor bize. Bottur diye umuyoruz. Ölmeden bakalım içeri girebilecek miyiz? Evet, girdik. Tam bir telefonla P U B G oynama engelliyim. İdare edin arkadaşlar.
Evet, bot olmasaydı çoktan ölmüştük. S K S'miz varmış, alalım. Şu kıyafeti de bir giyelim. Çıplak dolaşıyoruz. Yolumuza devam edelim. Birazcık koşalım, edelim. Bir araba bulalım. Arabayla bakalım herhangi bir sıkıntı çıkıyor mu, çıkmıyor mu görelim. Şurada bir buggy gördük. Buggy'ye binelim. Bakalım buggy ile ne kadar uzağa gidebileceğiz. Şimdi arabaya bindik. Deniyorum. Herhangi bir kasma, donma var mı diye. Sanki böyle bir çok az bir geriden geliyor bastığım zaman hareketlerim. Ama telefonlarda böyle zaten bu olay, yapacak bir şey yok. Yani daha önce iPhone yedide de aynı şeyi yaşadım. iPhone altıda da yaşadım. iPhone on birde de yaşadım bu olayı. Bu oyunun kontrolleriyle alakalı bir durum. Genel anlamıyla kötü olamayacak bir performansı var. Güzel bir performansı var. Şuralarda belki bir iki kişi bulursak onları öldürmeye çalışalım. Şöyle hızlıca ekranı sağa sola çeviriyorum. Böyle kasma donma var mı anlamak amacıyla. Herhangi bir kasma donma yok. Ekrana elim takılıyor. Ekrana elimin takılmasının sebebi üzerindeki koruyucu filmi. Bayağı dandik bir koruyucu film takılmış. Ondan dolayı. Yalnız üzerinde gelen orijinal koruyucu film değil. Onu arkadaş sökmüş sağ olsun. Daha sonradan dışarıdan yirmi beş T L'ye aldı bir koruyucu film bu. Ve bu koruyucu filmler oyun oynarken gerçekten etkiliyor sizi arkadaşlar. Kötü oluyor yani. Eğer oyun oynuyorsanız ekrana takacağınız koruyucu film ona göre kaliteli olursa siz de herhangi bir sıkıntı yaşamadan yolunuza devam edebilirsiniz. Ancak bunun gibi öyle ucuz bir koruyucu film takayım derseniz başınıza dert alabilirsiniz dostlar. Bakın gördüğünüz gibi çeviriyorum ama yani elim ekrana yapışıyor resmen. Böyle olunca da tabii ki ekranın üzerinde rahatlıkla elimizi kaydıramıyoruz ve sıkıntı oluyor. Gerçi bunlar için bazı e, şeyler takıyorlar. Parmak uçlarına bir şeyler takıyorlar. Belki onlarla sıkıntı olmaz ama yani eğer elinizde o yoksa büyük sıkıntı gerçekten. Motorla da herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz şu anda. Şuradan bir uçalım bakalım. Evet, herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Evet, motoru devirdik ama. Tekrardan bir kaldıralım motorumuzu. Son on altı saniye kaldı. on altı saniye sonra zaten oyundan çıkacağız ve sıcaklığımıza ve şarj değerimize bakacağız. Bu on dakikalık oyun serüveni sırasında ne kadar şarjımız gitti ve sıcaklık değerimiz nereden nereye çıktı onları görmüş olacağız dostlar. Şimdi on dakikamız bitti. Sayacımızı durduruyoruz arkadaşlar. Oyundan da bir çıkalım hemen hızlıca. Şarj durumumuz yüzde otuz dörde düşmüş dostlarım. Sıcaklığımıza bakıyorum.
otuz sekiz nokta dört derece, arkadan da bakıyorum otuz sekiz nokta dört derece. Zaten şu anda alt kısımda görüyorsunuz telefonumuzun ne kadar ısındığını ve şarjının ne kadar gittiğini. Tabii ki on dakikalık P U B G Mobile testinde ne kadar gittiğini görüyorsunuz dostlar. Şimdi gelin kamera testlerine geçelim ve kamerada bu telefon bizlere ne vaat ediyor hep beraber görelim. Evet, bütün testleri yaptık dostlarım. Sizler de gördünüz. Bu cihazın yedi bin beş yüz T L'lik bir fiyatı var şu anda. yedi bin beş yüz T L'ye alınır mı alınmaz mı yorumlar kısmında yazın. Ne yazık ki asgari ücretin neredeyse iki katı kadar bir ücrete çıktı. Normalde Xiaomi'nin Redmi modelleri, bu modelleri ekonomik sınıftı ve milyonlarca satan bir cihaz bunlar. Ancak şu anda yedi bin beş yüz T L gibi bir fiyata çıktı. Ne yazık ki çok yüksek ama ülkemizin içinde bulunduğu durumda her geçen gün teknolojik aletleri almak daha da zorlaşıyor ve bunlar artık lüks olmaya başladı. Ne yazık ki. Ben de bu videoyu bu kadar detaylı çekmemin sebebi de bu. Arkadaşlar bu cihazı aldığınız zaman neyle karşılaşacağınızı en ince detayına kadar bilin ki ona göre alın diye uğraşıyorum. Çünkü yedi bin beş yüz T L artık öyle sokağa atılabilecek bir para değil. Sizler de cihazı aldığınız zaman neyle karşılaşacaksınız en ince detayına kadar görün diye bu kadar detaylı bir video hazırladım. Eğer video işinize yaradıysa beğenmeyi ve like atmayı unutmayın ve hala kanala abone değilseniz abone olsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.